Selçuk Bayraktar, Sayın AKP Genel Başkanı'nın damadı. Onun Türkiye'deki SİHA ve İHA üreten, bunlar planör, oyuncak uçak gibi düşünün. Yani bir uçak teknolojisi falan değil, böyle ileri teknoloji falan deniyor ama %70'i zaten dışarıdan gelmiş, montajla sağlanıyor. Her neyse, sonuçta bir sanayi, evet. Ama öyle yerli ve milli falan değil, montaj sanayi.
Yerli ve milli değil diyor. Yani yerli ve milli Türkiye'nin havacılık sanayisindeki en önemli ürünlerden bir tanesi. Milli tasarımı dahil olmak üzere Türkiye'ye ait. Yerli, üzerindeki yerlilik oranı %95. Yani herhangi bir yerden alabileceğin küçük donanımlar var. Hiç önemli değil onlar. Yani almaya bile, üretmeye bile gerek yok Türkiye'de. Dünyanın herhangi bir yerinde bulunabilecek küçük malzemeler onlar. %95. Bana söylesene. Nasıl yerli ve milli değil?
Maketmiş.
Peki o zaman şöyle söyleyelim. Eğer bu kadar basit teknoloji ise niye 18 tane ülke Türkiye'den alıyor?